Hazır mıyız? Kıymetli İstanbullular, değerli basın mensupları, tüm insanlığı tehdit eden koronavirüs salgınına karşı İstanbul'da büyük bir mücadele veriyoruz. Sağlık Bakanlığımızın öncülüğünde, Bilim Kurulumuzun tavsiyeleri doğrultusunda yeni önlemler aldık, almaya devam ediyoruz. Aldığımız tedbirlerin etkin şekilde uygulanması amacıyla Valiliğimiz koordinasyonunda belediyelerimiz ve tüm kurum ve kuruluşlarımız, üniversitelerimiz, meslek odalarımız, sendikalarımız, sivil toplum kuruluşlarımız ve basınımızla işbirliği ve dayanışma içerisindeyiz. Kıymetli hemşehrilerim, salgınla mücadele toplumsal olduğu kadar bireyseldir. Bu dayanışmanın en önemli tarafı her bir vatandaşımızdır. Yani sizsiniz. Son zamanlarda İstanbul'da tırmanışa geçen salgının üstesinden gelebilmemiz hepimizin kurallara tavizsiz uymasına bağlı. Çok güçlü bir sağlık sistemimiz, mükemmel sağlık çalışanlarımız var. Bununla gurur duyuyoruz. Tedavi boyutunda büyük aşamalar kat edildi ve bu anlamda gerçekten çok iyiyiz. Gerek hastanede yatan, gerekse evlerinde tedavileri devam eden ve izolasyonda olan kardeşlerimiz için en etkin tedavi yöntemlerini uyguluyoruz. Sağlık çalışanlarımızın çaba ve gayretlerini anlatmaya sözler yetmez. Bu tarihi eşsiz görevi yerine getirenleri biz de milletimiz de her zaman takdirle anacak. Onlar bizim kahramanlarımız. Yine takdire şayan bir çalışmayı da filyasyon ekiplerimiz gerçekleştiriyor. Şu an İstanbul'da 1405 filyasyon ekibimiz gece gündüz demeden dünyaya örnek bir çalışma yapıyorlar. Evet, onlar da bizim kahramanlarımız. Sevgili İstanbullular, Sayın Cumhurbaşkanımız dün yurt genelinde uygulanacak yeni bazı önlemler açıkladı. İçişleri Bakanlığımız konuyla ilgili genelge yayımladı. Artık bazı işyerlerimizin çalışma saatleri 22'de sona erecek. Sizlerden gelen talep ve önerileri dikkate alıyor. Her alanda denetimleri daha da artırıyoruz. 22 Ağustos'tan itibaren 2.289.000 denetim yaptık.
Ancak bireysel olarak önlemlere uymada sorunumuz var. Artık kendimize gelmeliyiz. Birinin bizi, iş yerimizi denetlemesine ihtiyaç duymadan kendimiz tehlikenin farkına varmalı ve tedbirlere harfiyen uymalıyız. Her bir İstanbullu bizim canımız. Salgına yeni kurbanlar vermek istemiyoruz. Kısıtlanmış günlere yeniden dönmek hiç istemiyoruz. Değerli İstanbullular, henüz salgın bitmedi. Kontrolü elden bırakmamalıyız. Bu süreçte maske su kadar gerekli. Mesafe ekmek kadar vazgeçilmez. Temizlik virüse karşı en büyük silahımız. Tüm bunların etkili olması için de lütfen kalabalık ortamlardan mümkün olduğu kadar uzak duralım. Kendimize, toplumumuza yardım etmenin değişmez kuralı bu. Sevgili İstanbullular, değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi İstanbul'da tüm kamu kurum ve kuruluşlarımız 28 Eylül 2020 tarihinden itibaren kademeli mesai uygulamasına geçmişti. Kamu hizmetlerini aksatmayacak, salgının etkilerini azaltacak biçimde bugünden itibaren tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızda dönüşümlü ve uzaktan çalışma yöntemlerinin kapsamını genişletiyoruz. Bu bağlamda 1. 60 yaş ve üstü çalışanların, yani idareci pozisyonunda olanlar hariç, 2. Hamilelerin, 3. Kronik rahatsızlığı bulunanların, 4. 10 yaş ve altı çocuğu olan kadın personelin idari izinli sayılarak evden çalışabileceklerdir. Bunların dışındaki diğer personelimiz ise haftalık olarak dönüşümlü çalışacaklardır. Kıymetli basın mensupları, İstanbul dünyanın 14. büyük metropolü. Tüm sektörlerde 5 milyon 300 bin çalışanımız var. Bunun %93,3'ü özel sektörde çalışıyor. Salgınla mücadelede İstanbul için olmazsa olmaz özel sektörde de kademeli ve esnek mesai uygulamasıdır. Bildiğiniz gibi sanayi kesiminde yaklaşık 1 milyon 200 bin çalışanımız var. Bu sektördeki tüm paydaşlarımızla toplantılar yaptık. En son bu pazartesi günü İl Pandemi Kurulu'nda bu konuyu görüştük. İşçi ve işveren sendikalarımız Türk İş, Hak İş, DİSK ve TİSK, meslek odalarımız İstanbul Sanayi Odası, Ticaret Odası, Ticaret Borsası, TİM, Deniz Ticaret Odası, Esnaflar ve Sanatkarlar Odaları Birliği, İş dünyası STK'larımız, TÜSİAD, MÜSİAD, ASKON, TÜMSİAD. Tüm organize sanayi bölgelerimizin yönetimleri ile istişareler ettik. İl Pandemi Kurulumuzun tavsiye kararları bugün de İl Hıfzıssıhha Meclisimizde görüşülerek karara bağlandı. Hepimiz için, sağlığımız için sanayi kesiminde çalışanların sabah saat 07'de mesaiye başlaması kararı alındı. Bu karar 9 Kasım Pazartesi tarihinden itibaren uygulanacaktır. Tekrar ediyorum. Sanayi kesiminde çalışan kardeşlerimiz sabah saat 07'de mesaiye başlayacak. Uygulama 9 Kasım 2020 yani pazartesiden itibaren başlayacaktır. Salgınla mücadelemize güç katacak bu hayırlı kararın alınmasında emeği ve katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle hep birlikte önlemlere riayet ederek virüsü yeneceğiz. Salgının üstesinden birlikte gelecek, birlikte başaracağız. Kaybettiğimiz bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, tedavi gören bütün hastalarımıza acil şifalar, hepinize sağlıklı günler diliyorum.